Herkese merhabalar, ben Lanari. Bugünkü çektiğim video diğer videolarımız kadar uzun olmayan e, bir Royale High kıyafet ipucunu içeriyor. Şimdi sizlere onu hemen göstereceğim. Biliyorsunuz ki yazda geliyor ve Sunset Island'da, yani güzellik yarışmasında böyle işte yaz temalı e, yarışmalar oluyor. Mesela işte havuz partisi veya yaz sadece, hani direkt yaz teması oluyor. Bu temalarda giymeniz için veya normal direkt Royale High oyununda oynarken giymeniz için size Royale High'da nasıl mayo yapılır onu göstereceğim. Haydi o zaman hemen videoya geçelim. Buradan dress up'a geliyoruz hemen. Ee, üstümüzdekileri önce bir çıkaralım. Ve evet, tamamdır. Şu an üstümdekileri çıkardım. Royale High'da mayo yapmak için sadece bir ayakkabı ve bir korseye ihtiyacınız var. Tabii bunu güzelleştirmek için böyle çok kabarık olmayan etekler takabilirsiniz. Hani mesela şu. Size şöyle göstereyim. Ee, şurada gördüğünüz parıltılı sarong eteği de bu arada birkaç gün sonra geliyor on beş bin elmasa. Bunu alabilirsiniz. Mesela mayonun üstüne takılabilir bu. O zaman sizlere bunun hemen nasıl yapılacağını göstereyim. Burada mesela ilk başta Monşeri ayakkabılarıyla denelim. Deneyelim. Hepsini beyaz yapalım. Ee, sonra buradan kendimize bir korse seçelim. Ama mesela birbiriyle uyumlu olmalı. Ee, yani bu da bir korse ama çok uyumlu gözükmüyor. Hani bu zaten mayo gibi değil. Benim e, mayo yapmak için sizlere önerdiğim en güzel korse Miss Lady Rose korsesi. Bunu da şöyle ikisini de beyaz yapalım. Şöyle buraları pembe olsun. Mesela. Şimdi şu ayakkabının üstüne tıklayıp böyle yapalım. Ve gördüğünüz gibi resmen Royale High'da bir mayo yaptık. Üstüne etek giymeden sadece korse ve e, böyle kullanabildiğimiz bir ayakkabıyla çok kısa bir sürede mayo yapabiliyoruz Royale High'da. Bu arada ayakkabı, e, mesela sizlere ayakkabıdan şunu göstereyim. Bazı ayakkabılarda bunu yapamıyorsunuz. Mesela Sky High balerin kelebekli topukluları ve bu kiraz çiçekli geta sandaletlerinde bunu yapamıyorsunuz. Çünkü bu ayakkabılarda şu mayonun alt kısmı olmuyor. Hani bacaklarınızın şeklini de değiştirmediği için onlarla mayo yapamıyorsunuz. Mesela işte bağcıklı şirin oyuncak bebek botları, parıltılı jöle platform ayakkabılar. İşte bu hani genellikle kısa ayakkabılar, burada görüyorsunuz zaten, işte pastel renkli yüksek ayakkabılar. Bunlarda yapamıyorsunuz bu mayoyu.
Başka hangi ayakkabılarda yapılır onları göstereyim size. Bu mayo en güzel bence Monşeri ayakkabılarında yapılıyor. Ama mesela bunu Dear Dolly ayakkabısında yaparsanız Dear Dolly'ninki bu şekilde olduğu için şöyle göstereyim size. Böyle şortlu mayo gibi oluyor ama bence güzel mi? Kesinlikle güzel. Eğer böyle e, mayo değil de üstlü ve altlı, yani bikini gibi bir şey yapmak isterseniz de size şöyle göstereyim. Tekrardan Monşeri'yi giyeyim ben. Beyaz yapayım. E, giydiğiniz korseden Miss Lady Rose korsesi. Bence mayo yapmak için Miss Lady Rose korsesini alın. Şu ikinci rengi aynı ten renginiz yapıyorsunuz. Mesela aynı rengi bulalım burada. Ve evet, ten rengimle aynı rengi yaptım. Şöyle bakıldığında şu ortasına bir şey giyilmemiş gibi gözüküyor. Hatta e, şunu da şöyle değiştirelim. Gördüğünüz gibi uzaktan bakılınca, yakınına da gelince zaten bunun birleşik olduğunu anlamazsınız. Bence e, üstümüze kısa bir üst giymişiz gibi gözüküyor. Bu taktik de bence size yaz aylarında çok işe yarayacak. Çünkü dediğim gibi hem Sunset Island'da temalar hem de normal Royale High'da yaz günü giymek için mayolar, kısa üstler bence harika. Evet, bu videomuz bu kadardı. Bu arada e, görüyorum bizim videolarımızın aynısını kopyalayan çok kişi oluyor. Yani sadece Royale High Türkçe yapanlardan bahsetmiyorum tabii ki. O bizim içeriğimizi kopyalamak olmuyor. Ama biz ne yaparsak diğer gün aynısını yapan kanallar var. Ya ben görüp gerçekten çok şaşırıyorum. Neden böyle yapıyorsunuz diye. Yapmalarına hani hiçbir neden de yok. Zaten e, bizim içeriklerimizi çalmak, yani gerçekten çalmak, bizim emeğimizi almak bence çok kötü bir şey. Ee, bunu neden <laughs> yapıyorlar bilmiyorum. Fakat ben ve Lena'nın üstünde çokça düşünüp farklı fikirler üreterek bulduğumuz video fikirlerini bizden direkt kopyalayarak hemen diğer güne e, kendi kanallarında atmaları açıkçası ben ve Lena'yı gerçekten çok üzüyor ve eğer hani bu şekilde devam ederlerse bu kanalları şikayet edeceğiz. Çünkü biliyorsunuz YouTuber'ların böyle bir hakkı var. Kanallarını içeriğimizi çalma sebebimden dolayı kanallarını kapatmaya kadar gidebiliyor bu olaylar. Yani bu tür şeyler hani aha nasıl kanal kapatılır yani gibi gelmesin sizlere. Çünkü gerçekten emeğimizi ve bizim fikirlerimizi, direkt videolarımızı, tarzımızı, her şeyi çalıyorlar ve bu kesinlikle bir suç. Hani <laughs> bir iki yaparsın tamam, onları uyarırız ama bunlar devam ederse e, sanırım şikayet ederiz onları. Bunu da böyle söylemek istedim çünkü yani videolarımızı çaldıkları için tüm videoyu izliyorlar.
Ee, evet, bu konuya da değinmek istedim. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Sizleri çok seviyoruz. Bizlere destek verdiğiniz için çok teşekkürler. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.